Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem sizinle Akinator oynayacağım. Ama bu ilk sesimi gösterdiğim video olabilir. Başlayalım. Ay. Ne sorsam? Ne sorsam, ne sorsam. O zaman ben Arda Güler'e soruyorum. Evet. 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 Hayır. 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 Evet. Futbolcu. Evet. Evet. Biliyor bence. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. On numaramı bilmiyorum, hatırlayamadım. Hayır. Bilmiyorum.
Ay sen burada mıydın? Ne?
Evlenmedi. Hayır. Hayır. Bil Yok artık Arda. Abi ya nasıl biliyor? Ne, tamam bildin. Bildi. Ne sorsam bu sefer o zaman B T S soracağım arkadaşlar. B T S çünkü önümde şu an B T S çantası var. Kardeşimin. Aklıma o geldi. Hayır. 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 Allah'ım B T S nereden bilsin? Sormayacağım. Bir yeniden başlıyorum. Ne sorsam bu sefer bilemeyeceği bir şey sormam lazım. Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'yi soracağım. Nasıl? Bence iyi. Hayır. Evet. Hayır. Bacakları var. Hayır. Hayır. Evet. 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 Yok artık. Ben bir şey demiyorum. Huggy Wuggy'yi de bildi abi ya bu.
Ne sorsam bilemeyeceği bir şey, bilemeyeceği, bilemeyeceği. Neymar'ı sorsam bence içlerinden bilemez. Evet. Yok ya. Hayır. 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 Futbolcu. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Ya. On numara mı ya? Kaç? Yediydi ya, öyle hatırlıyorum. Bakıp geliyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onmuş. O zaman geri dönüyorum. Evet. Hayır, hayır, hayır. Bilemeyecek. Evet. Neymar da Silva Santos Junior. Ben böyle bir şey. Neymar Junior mu bu ya? Göremedim. Ama Neymar dediğine göre bunu da bilmiş oldu. Yok artık. Ben bir şey demiyorum. Tekrar oynuyorum. Ne sorsam bilemeyeceği bir şey lazım abi ya. Artık ileri sorduk. Bu sefer Icardi. Evet. Erkek. Hayır değil. Hayır, örümcek, örümceklerle bağlantısı yok. Hayır. Evet. Evet, Icardi yani yabancı. Kaleci mi? Hayır. Orta saha mı? Yok. Forvet o. Bakmam lazım ona da. Arkadaşlar ne yapsam da bulamadım gerçekten. Orta saha, Icardi orta sahamı yazdım. Icardi hangi hangi futbolda Icardi nerede oynar yazdım. Sonuç bulamadım. Icardi forvet mi yazdım. Icardi orta sahada mı oynar yazdım. Hiçbir şekilde sonuç vermedi yani. Bulamadım. O yüzden bilmiyorum diyedim. Defans bilmiyorum. Bilmiyorum. Saçı sarışın mı ya? Bilmiyorum. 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 on numara mı? Ya doksan dokuz numara oğlum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Oynadı.
Bilmiyorum. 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 Heh, bilemedi bak değil mi? Bilemedi. Evet, ne oldu? üçe birsin ama o yeniyor. Ne? üçe bir. Neyse. Devam edelim. Evet dedim. Para gelsin diye arkadaşlar. Hepsini evet diyor ama bilemedi. Yani baba abicim. Ne sorsam futbolcu sormayacağım. YouTube plaketi. Önceki videomda da sormuştum, bilmişti. Ama bu sefer bilemeyeceğini herkes biliyor, o yüzden soracağım. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Ah, geldim tamam. Hmm, içmez abicim. Hayır. Bilemedi değil mi? Beyinsiz reis. Hayır. Ama devam edeceğim. Seks ile bağlantısı var mı? Ne alaka? Hayır. Hayır. Abicim eşya dedim. Yine bilemedi. Abicim hiçbir şey bilemiyor valla. Ben geçeyim diğerine yani yine aynısını soracağım. Bilemedi. Hadi baba ben sormaya. Hayır, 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 hayır. Yanlışlıkla hayır dedi. Sonra hadi geçiyorum. Ayna. Hayır, hayır, hayır. Evet. Evet yani. Hayır. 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 Hayır.
Evet. Hayır. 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 Bilemedi değil mi? Hayır. Yanlış bildi. Devam edeceğim. Ağzı yok tabi. Biliyorum YouTube plaketi. Eşya. Evet. Evet. Bence bildi. Bilmiyorum ya. Türkiye'de. Hayır bilme. Muazzam diyor çünkü. Söylemedi lan. Bir daha mı sorsun? Soracağım. Cevap çünkü vermiyor ama bakmam lazım. Vermesi de lazım yani. Hayır, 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 evet, evet, hayır, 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 evet, evet, hayır, evet, hayır, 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 hayır. Bence bilemedi. Evet. Bilemedi. Devam edeceğim. Evet. YouTube'dan. İki gözü tabii ki yok. Adını biliyorum, YouTube plaketi. Türkiye'den mi bilmiyorum. Çok uyuyor mu bilmiyorum. Adı yabancı mı? Nanay. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bilemedi değil mi? Bilemedi. Devam edeceğim. Evet. Hayır. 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 Teknolojiyle ilgili değil. Hayır. Hayır. Tabii ki. Evet. Küçük mü? Bilmiyorum. Denizde tabii yok. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Evet tabii. Hayır. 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 Bilemedi değil mi?
Söylemesi için reklam izlemem lazımmış. O yüzden şimdi izliyorum. Az önce ben yanlış şeye basmışım. O yüzden söylememiş. Şimdi anladım. O zaman söyle. Ne? Bildi. Neyse tamam. Şimdi yapacağım şey ne biliyor musunuz? Her şeye hayır diyeceğim. Sonra her şeye evet ve video bitecek. Her, her şeye hayır diyorum. Geç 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 geç. Anlaşılmayan. Hayır, yanlış bildi. Hayır, devam etmeyeceğim. Bir rahat vermedi ya kardeş. O zaman baş ne ne soruyorum? Evet, her şeye evet diyeceğim. Ne diyor? Beni mi söylüyorsun? Beni mi? Evet, beni de sor. Doğru bildi. Aferin. Lan ne biçim bir reklam. Neyse o zaman bu video bu kadar. <laughs> Ya bu popo sallıyor Allah sizi. Tamam o zaman bu video bu kadar. Bay bay.